Çekiyoruz.
Arkadaşlar bu videoya
Artık elli yüz de bir şey gelsin.
yüz bin like.
altı like bekliyoruz.
Altı like. <laughs> Tamam, güzel like. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. El hareketi çekmediğini söyle bana abi.
Yok.
Valla. Çünkü şu ses gelince senden artık alıştık. Yanımızda çok bilindik, kadrajın karşısında bilindik yüzler var. Berk, senden başlıyoruz. Selam ver lan şerefli. Şşt, tamam oğlum. Reco. Alper Recep Şen. Meslek? Bu her videoda.
Meslek işletmeciyiz biz. Evet.
Tamam.
Köfteci.
Tunan abi.
Köfteci.
Yani artık bilindik yüzler.
Reklam da verelim yukarıya bir yere.
Ne kadar komik ya.
Reklam verelim kanka işte.
Kaydırarak açabilirsiniz.
<laughs> Kaydırmalı. Oğlum YouTube'a kaydırmalı mı açacağız? Ama o video öncesindeki
Olsun, atarız. Şurada, şu tarafta oluyor.
Bu arada fabrikası da var ama ona girmeyelim.
ya ona kadar onun reklamını yapmayız zaten. Sen bize
Sonra sonra.
Ha, tamam
yap reklam
Sonra
tamam tamam tamam.
anasını satayım.
sonra sonra sonra.
<laughs> Onu ilerleyen videolarda büyüdükten sonra.
Olur.
Şimdi arkadaşlar bu videonun birincisini çekmiştik. Baktık ki videonun etkileşimi güzeldi değil mi abi? Bunda Turan abi sen vardın.
Yok.
Nasıl ya? Yine kanalın sevilen videolarındandı. Ve ikincisini çekiyoruz. Oğlum sen de videoya gel artık lan.
Tamam ben sen konuşuyorsun anladın mı? Ben ne yapayım burada şimdi?
Oğlum kameraya bak lan.
Ne dedi lan? Alt yazı geçiyor burada.
<laughs>
Bumcu Onur gibi. <laughs>
Şimdi arkadaşlar birbirimiz farklı içeriğe gittim amına koyayım. Ben kimim çekiyorum?
Never I Ever videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Sen de bir içerik söyle hep birlikte. Yok kanka. Ben kimim oynuyoruz arkadaşlar?
Bipliyorsun değil mi bunları?
Yo.
İnşallah biplersin.
Neden?
Sonra ben sonra telifini bende bende.
<laughs> Herkese Yok lan tamam. Herkese arkadaşlar bir ünlü isim verdik. YouTuber var, şarkıcı var, sporcu vardır, o vardır. Yani her şeyi verebiliriz, tamam mı? Yani bütün ünlü olan, bilebileceğimiz herkesi verdik. Ve arkadaşlar sadece sorularımıza evet veya hayır cevabı verebiliyoruz. Şimdi nasıl başlayalım sıra olarak? Berk'ten mi başlayalım?
Berk'ten başlayalım.
Benden başlamayalım ya. Ben yıkınca hissetmiyorum
Selim sen kanal
Tamam, senden
kendimi.
sahibisin.
Tamam, ben başlıyorum o zaman.
başlayalım.
Ben erkek miyim?
Sen kimdin lan?
Evet.
Sen kimdin evet.
Evet.
Ha evet evet erkeksin.
otuz yaşından büyük müyüm?
Evet.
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 Oha lan. Vay anasını çok. Mesleğim sunuculuk mu?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Geç.
Ben erkek miyim?
Evet, erkeksin.
Evet erkeksin.
Ha, kimdi ya? Ha tamam evet erkek.
yirmi dört yaşın üstünde miyim?
Evet.
Evet.
otuz yaşın üstünde miyim?
Evet.
Evet.
kırk yaşın üstünde miyim?
Evet.
Evet.
kırk beş?
Evet.
Evet.
altmış?
Abi zorlama, hayır altmış hayır.
Hayır, hayır.
Tamam.
Bak ben bilmiyorum yaşını. Berk'e güvendim de hayır diyoruz bak.
Hayır. Ben biliyorum. Ha, hayır.
kırk ile elli beş arasında bir yerdeyim o zaman.
Kendine gel. Aynen.
Ben erkek miyim?
Seni evet.
Evet.
Sporcu muyum?
Evet.
Evet.
Ee, futbol mu?
Hayır.
Hayır.
Hadi geçti. Voleybol muydu ya bu?
Ne kadar komik ya.
Ben erkek miyim?
Tenis. Ondan sonra.
Sen kimdin lan? Ha evet.
Oğlum daha yeni yaptım.
Evet evet evet
Erkek miyim?
Evet evet.
evet evet.
Televizyon kanallarına çıkıyor muyum?
Bir iki kere
Ee,
Evet.
çıkmışsındır.
yani.
Evet diyelim.
Evet.
Evet.
Evet evet.
Sonuçta ünlü isimsin oğlum yani çıkmasan ne işin?
Yani.
Tamam lan hadi lan.
YouTube platformunda yokum.
Varsın. O yüzden hayır oldu.
Varsın. Hayır, o yüzden.
Aa, hayır. Tamam.
Ben otuz yaş üstüydüm. Sunucu değildim. Sporcu muyum?
Hayır.
Hayır.
Yeni bıraktım sporculuğu. Nasıl anladım? Teknik direktörüm değil mi? Ulan.
Ben şarkıcı mıyım?
Hayır.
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 Ferhat Göçer sandın değil mi kendini?
Basket.
Ha, Ferhat
Ya ya.
Basketbolla mı ilgili?
Evet.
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 Cedi Osman diyorum.
Hayır.
Hayır.
Geç. Şimdi sayacak bütün bütün basketçileri başlayacak, sayacak anasını satayım.
Dur bakayım bir iki dakika bekle ya, ben şimdi neydim? YouTube'da varım ama böyle arada bir televizyon kanalına çıkıyorum, o zaman YouTube'da biraz ünlü adam.
Bir iki kere çıktın diyelim ya.
Oğlum YouTube'daki adamlar televizyon kanalında çok çıkmıyor ki zaten.
Televizyona.
Böyle de bir info vereyim ben.
İşte aynen YouTube'da ünlü ki o zaman televizyona çıkmış bu.
Selim Esoğlu.
Şurada sorman gereken çok güzel bir soru var aslında.
Eee gel buraya dizi. Oğlum ben de dizide oynadım ha.
YouTube'da bir milyon üzeri abonem var mı? Kanalım
Evet.
Var.
kanalım var mı?
Var.
Evet.
YouTube'dasın ama kanalın yok amına koyayım ya. Bak beni küfür ettiriyor herkese.
Tamam.
Bip verdik mi buraya? <laughs>
otuz yaşın altında mıyım?
Evet.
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 yirmi yaşın üstünde miyim?
Evet.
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 yirmi beş yaşın üstünde miyim?
Evet.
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 Berk Atan değişik sorular sordu. Oğlum bütün YouTuber'lar o yaş aralığında zaten bunu sor.
yirmi beş ile otuz arası yani diyorsunuz.
Evet.
Yani. Çünkü yok kanka, emin
Bili eminsiniz mi yani?
Evet.
değilim.
O zaman Enes Batu falan değil. Dur bakayım. Başka ne sorulabilir? Ee,
Çok düşünceli ya. Çok düşünceli. Yani bu arada Berk'e isim verdik. İki tanesinde de nokta atışı yaptı. Değiştirmek zorunda kaldık. Aslında değiştirmeseydik hiç bilemezdi ha.
bilirdim ama.
Neyse evet.
Tamam bekle. Ben biraz düşünmek için boş boş bir soru soracağım biraz düşüneyim diye.
Şey kanka bizim zamanımız yok da sen sor.
Sevgilisi var mı bu kişinin?
Evet.
Var.
Var.
Alper Rende.
Hayır.
Hayır.
Ben erkektim, otuz yaş. Teknik direktör mü ben?
Hayır.
Vay anasını satayım ya. Çıkar gelemedik.
Beyler ben şarkıcı değilim. kırk beş yaşında üstündeyim.
Hı.
Ben eski futbolcu muyum?
Hayır.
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 Sinan Engin'e mi gittiniz?
Evet.
Niye gittin abi ona?
Hadi.
Giderim arada. Giderim arada.
Hadi.
N B A'de mi oynuyor?
Hayır.
Hayır. Geçtin kanka bu kadar. Biz seninle hep beraber devam.
Dur bakayım oğlum, ben çok çok
Sen kardeşim ne düşünüyorsun bu kadar ya?
Senin şu an artık isim sallama vaktin ya.
yaklaştım oğlum ben. Aynen işte çok yaklaştım diyorum, onun için düşünüyorum.
Aynen aynen. Sallayacağı ismi var ya, ben söyleyebilirim şu an.
Sevgilisi var mı dediniz?
Evet var demek.
Var dedik.
Var dediniz. YouTube'da takipçisi yüz bin üstünde mi?
Evet.
Bir milyon üstünde dedik, yüz bini soruyor.
Bir milyon dedik ya.
<laughs>
Hayır, YouTube'da dedim bir milyon üstünde mi sevgili?
E YouTube'u sormuşlar az önce de.
Tamam evet.
Tamam ben şimdi Instagram'ı soruyorum yüz bin üstünde mi diye.
Evet.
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 Tamam.
Az önce YouTube dedi yalnız. Dizide oynadım ha.
Aslında.
YouTube'da bir milyon üzeri abonem var mı?
Ya var ya sen. Neyse kanka hadi devam.
Evet.
Kanalım kanalım var mı?
Var.
Evet.
Niyet önemli.
YouTube'dasın tamam hadi devam et. <laughs> Bak beni küfür ettiriyor herkese.
Tamam.
Bip verdik mi buraya?
Biraz Murat, Murat abi G F mi?
Sallaması lazım Hayır.
Hayır.
Sevgilisi var mı Murat abi G F?
Bilmiyorum ki, salladım. <laughs>
Bunu diyeceğini ben az önce dedim ya biliyorum.
Sen sor.
Ben şarkıcı mıyım?
O benim
Hayır.
Nasıl şarkıcı değilim abi?
tanımadığım isimleri mi yapıyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Vay anasını.
Beyler ben mesleği bir tuttursam güzel olacak da.
İlginç.
Televizyona çıkıyor muyum?
Evet.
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 Evet, doğal olarak ünlü olduğum için çıkmam gerekti zaten.
Yani. <laughs>
Program sunucusu muyum?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır hayır.
Sunucusu değil.
Değil.
Değilmiş.
Oğlum yani.
<laughs> Reco sen tanımıyormuşsun herhalde kardeşim.
Değilmiş.
Vallahi.
Bağla.
Basketçiydi değil mi?
Aynen kardeşim.
Oğlum ben YouTuber bilmiyorum ki hiç ya.
Türkiye'de oynuyor.
Tabii.
Sevgilisi var.
Anadolu Efes'te mi?
Hayır.
Enes Batur'la hiç daha önceden video çektin mi?
Evet.
Evet. Berk kişiliği yalnız benimsedi, çektim mi falan demeye başladı. <laughs>
Ali Biçim.
Hayır.
Hayır.
Oğlum otuzun altında dedik.
Ha, Ali Biçim kaç yaşında ne bileyim. Salladım.
otuz üç abla değil miydi?
Dur bu bu iyi ama dur bakayım, iyi bir şey oldu bu.
Evet.
Enes Batur'la video kimler var ama hiç de izlemiyorum adamı.
Geçtik sendeyiz zaten.
Oğlum adamın iki bin tane videosu var.
Sendeyiz.
Arkadaşlar ben
Oğlum kimi yaptınız lan beni?
kırk yaş üstü müyüm?
Evet.
Bunu deyin bana. Ben
Mesleği bilemeyeceksin bir kere.
mesleği bilemeyeceğim.
Bilemeyeceksin.
Oğlum ben niye kastırıyorsunuz beni o kadar o zaman?
Bilemeyeceksin sen.
Ben elli yaş üstünde miyim?
Evet.
Evet.
Ben Cüneyt Arkın mıyım?
Hayır.
Hayır.
Harbi mi? Ulan çok inanmıştım lan.
Ben televizyon sunucusu değilim. Eski bir şey olmam lazım benim ya.
Abi.
Survivor'a gittim mi?
Hayır.
Bilemeyeceğime net eminim ya.
<laughs> Asıl ben eminim abi.
Oğlum bu Enes Batur.
Ben kimim abi? Şş, gel biz seninle şey.
Tamam lan tamam.
Usta çok zor.
En çok Berk'e yaklaştı.
Oğlum kopyaları burada yapmayın kafanıza.
Ee,
Bir kişi bilince zaten bitiyor şey.
Aynen.
İkincisine geçeriz.
Hemen ikiye geçeriz ondan.
Türkiye'de oynuyor basketbolcu. Bir takımda oynuyor mu?
Yani şu an zaten uzadı bayağı bir.
Oynuyordur.
Oynuyordur ne oğlum, oynuyor ya da.
Oynuyor oynuyor.
Oynuyor yani. Sorduğumuza göre oynuyor. Eski...
Aynen. <laughs> İbrahim Kutlay kanka, devam et.
<laughs> Yine N B A koy.
Ulan ben kim olabilirim?
Türk Telekom'da mı?
Hayır. Ben biliyorum, hayır.
Ulan ben dur bakalım, biri aklıma geldi ya.
Hadi bakalım.
Mervan Tepelioğlu mu ya?
Hayır.
Hayır.
Çok yaklaştım be.
Lan van.
Bütün şimdi N D N G'yi sayın, Baturay diyecek şimdi, Mert Eren.
Neyse onları söylediğin ele elemiş olduk ha, iyi
<laughs> Harbiden lan. Onları söyledik kötü oldu.
Aradan çıkart.
oldu.
Onları aradan çıkarttırdık.
Harbiden.
Neyse bir tane. Ne? Neyse beyler, ben çok info verdim.
Sen hadi sor sor. Sen bilemeyeceksin zaten.
Ben abi ben elli yaş üstü müydüm?
Evet.
Oğlum bak gidip neyse dur, ben aklıma bir soru var şimdi.
Hayırdır cevap kanka.
Hadi sor sor.
Sen salak sordun
Ben elli yaş üstüyüm.
Evet.
evet.
Oğlum çok zor lan cevap.
Ben kırk beş yaşımdan yukarı olduğuma göre YouTuber'da değilim. Ben ne mesleği yapıyorum ya? Televizyon yorumcusu da değilim. Neyim oğlum ben ya?
Sen televizyon yorumcusu musun demedin ki.
Öyle bir şey sormadın ki.
Sunucuyu sordum.
Sordum oğlum.
Sunucu musun dedim.
Sucu değilsin.
Futbol yorumcusu muyum?
Evet.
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 Rasim Ozan Kütahyalı mıyım?
Hayır.
Hayır.
kırk beş yaşının altında.
Abi adam. Neyse.
Sen sadece beyaz futbol oynuyor.
Evet Reco.
Futbol yorumcusuydum değil mi ben?
Alperen diyeceğim ben.
Tamam.
Ben Alperen, Alperen diyorum.
Tamam. Geçmiş olsun beyler.
Evet. <laughs>
Geçmiş olsun beyler.
Alperen diyorum.
Yok kanka.
Beşiktaş değil mi?
Sen o kadar neyse. Biraz info mu versek?
Sen yaş sordun mu?
Sormadım. Bir dahaki tur sorarız o zaman.
Sor o zaman.
Sor. Aynen sor sen. Belki...
Bu benim son videolarda oynuyor, oynadı mı yanında hiç Enes Batur'un?
Hayır.
Hayır.
Sana geçti.
Oğlum kime bana bak buluyorsunuz şimdi?
Bana geçti. Ben ben geçeyim direkt zaten abi.
Hayır. Hayır.
Ben direkt hayır herhalde anasını satayım ya. Ben şarkıcı değilim. Ben altmış yaşım.
Evet.
Belki.
Ha, bilinmiyor mu?
Sormadın onu.
elli yaş üstüyüm dedim.
Evet.
Tamam, onun üstünden devam edelim. Hayır olmasın. Ben de kalsın, Tunan abi bildi çünkü galiba.
Evet.
O yüzden ben
İki, iki kere daha döner.
Aynen aynen.
ben bilmeye çalışayım ben o zaman be.
İki, iki defa daha döner aynen.
Ben elli yaş üstüydüm. Mesleğimi benim de tuttursam bilir miyim mesleği tuttursam?
Mesleği tutturamazsın.
Tutturamaz mıyım?
Tutturamazsın.
Tutturamazsın mesela yani. Çok zor yani.
Ama niye bunu sordunuz abi o zaman?
Aa ben tamam hatırladım senin.
Bilinir bir şey.
Bilinir bir şey oğlum buna.
Herkes tanıyor mu bunu?
Bütün Türkiye'ler çoğu bilir.
Herkes biliyordur.
Herkes bilir abi bence de. İz...
Demeyeyim, yanıltmayayım, öyle bir şey yok yani.
Abi ne yaptınız ya? Neyse ben soru sorarak gidelim. Bu adamın saçları beyaz mı?
Evet.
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 Full beyaz.
Aynen.
Full beyaz.
Aynen.
Aykut Kocaman mıyım lan?
Hayır.
Hayır.
Niye bu geldi
A-
E, kocaman
aklıma?
a- a- alakasız.
elli yaşın üstünde değil ki oğlum.
Oğlum salladık işte.
Beyler ben daha önceden hiç futbol oynadım mı?
Hayır.
Hayır.
Tamam. Sordum mu?
Oğlum burada ya.
Adam kimi sorduğunu da çözdük.
Rıdvan Dilmen miyim gibisinden sormaya çalıştım aslında.
Yaş, yaşı otuz otuz yaş otuz yaş üstü
Tamam.
Anladık biz seni.
mü? <laughs> Anladım.
<laughs> Üstü.
Üstü.
O...
Üstü.
Ay Allah Allah.
Biraz kopya da verelim. Ülkede güzel bir geçmişi var.
Aynen. Bilinir bir isim.
Aynen.
Evet, ülkede güzel bir geçmişi var dediğime göre milli takımda
Milli takım.
<laughs> Yani milli takım
oynamış. Belki de
Çünkü çok uzadı
oynamış.
hala da oynuyordur da bilmiyoruz.
zaten. Bu biraz uzadı arkadaşlar. Biraz artık kopyalamamız lazım.
Vallahi aklıma gelmiyor ya.
Kanka salla işte Kerem Tunçeri falan değil.
Pas diyeyim. Kerem Tunçer aynen Kerem Tunçer.
İşte bunu söyledim.
<laughs> Harbiden onu niye söylüyorsun oğlum?
Öyle değildir. Niye söylüyorsun? Bari değiştireydi.
Geçsin oğlum abi.
Benim oğlum ne kadar saçma bak dedim YouTuber yapmayın baş dedim YouTuber yapmışsınız beni ya.
Ama kardeşim her şeyi bildin.
Küfür edeceğim şimdi ya.
Yani bilinmemesi gereken her şeyi bildin.
Oğlum salak salak isimler yapmayın diyorum bana. Sevmiyorum YouTube'u. TikTok'ta var mıyım hele?
Yok. Var mı acaba?
Allah'tan var.
O vardır belki de.
Ya yoktur ya.
Yok mudur? Ben hiç görmedim yani.
Var mıdır yok mudur?
Yoktur ya. Varsa da asla önüne çıkmamıştır.
Tamam bu soruyu pas geçelim. Bilmiyoruz.
Yani.
Tamam. Sor başka bir şey sor. Bilmiyoruz çünkü. Cevap yok. Cevapsız bu soru bizde.
Oğlum kimi yaptınız lan? Enes Batur'un yanında kimler var?
Buna da verelim bir info. Senin de YouTube'da çok iyi bir geçmişin var.
Geçmişim var.
Kariyerin de var.
Kariyerim var diyorsun. Eskilerden mi yani YouTube'un?
Hı hı.
Tabii. on bir milyon üstüsün zaten.
Oğlum kim var lan?
Oğlum soru sora sora git bilmeye çalış.
Dur bakayım. Oğlum sorabildiklerimi sordum ondan sonra sevgilim de var. Kesin evli değilimdir bu yaşta.
Cevap arama sorusu bu da püskürttü. <laughs> Verdik kanka aynen, evli değilsin kardeşim. Evlisin aynen.
Dur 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 kanka dur bakayım. İsim sallayacağım biraz şimdi.
Oğlum daha verilecek bütün güzel örnekleri verdik.
YouTube YouTuber YouTuber'ları tanımadığım için aklıma isim gelmiyor ya.
Bir info daha atacağım ama tutuyorum neyse kendimi hadi.
Yok yok yok.
Ver artık. Oğlum bana hiç info vermediniz lan. Yazıklar olsun abi.
Bir infoya tamamen bilirsin.
Aynen bir info bilirsin zaten.
Bilemem ben belki.
Bir tane tuttursan bileceksin zaten tamamen.
Aynen.
Tutturamıyorum ki. Buyur.
yirmi beş ile otuz yaş arasıyım değil mi? Emin yani. Kesinsiniz o yaş aralığında olduğunu.
Evet.
Oğlum hiç aklıma kimse gelmiyor biliyor musun abi ya YouTube'da?
Benden de büyük.
Tamam abi zaten senden büyük olmak zorunda yirmi beş otuz arasındayız.
yirmi beş yaşındayım oğlum.
Tamam abi ya ne fark eder?
Yani doksan yedili değil. doksan altılı belki.
Abi ne adamım ben kimliğine mi baktım kaçta olduğuna ya?
Kardeşim soru sor artık. Videonun üç dakikası Berk'in düşünmesiyle geçiyor anasını satayım. İsim ver, soru sor, dön.
Telefona bakma şeyin var mı? Joker'in.
Oho ben de bakayım o zaman.
Var tabii kanka. Herkes istesinler sana, sen salla.
Ya salla oğlum bir aklına gelen ilk ismi YouTube'u.
İlk ismi YouTuber sallıyorum. Enes Batur'la eskiden beri tanışıyorum. Büyük ihtimal. Eskiyim bir de. Kim olabilir? Murat abi de. Oğlum Murat abi de çok değil mi? Erkek miyim?
Erkeksin.
Erkeksin kardeşim, artık erkeksin ya. Bunu bir çöz
Bak.
<laughs> Yani.
artık.
Tamam. Bak oğlum erkeğim. Tamam hadi.
Berk artık pas de be kardeşim ya.
Harbi oğlum, bilmiyorsan pasta kardeşim.
Tamam pas diyorum ben.
Tamam, bana mı geçti beyler?
Aha. <laughs> Abi vallahi çok saçma oldu ya.
Yok lan, ne oldu? Benim başkanı mı harbiden?
Beyler peki ben bir soru sorabilir miyim?
Tamam abi.
Ben eskiden hakemlik yaptım mı?
Evet.
Evet.
Saçlarım beyaz mı?
Evet.
Evet.
Daha önceden cacık meselem oldu mu?
Bunu sormuştum zaten. Evet.
Evet. Bir şey yanlışlıkla söylüyormuş da hayır çıkıyormuş. Bak ona ben gülebilirim yani gerçekten.
Ahmet Çakar mıyım?
Evet.
Aynen öyle.
Alkış. Gerçekten aslında ben dedim ilk de bilir ya aslında. Evet arkadaşlar, Tunahan abinin winiyle bitti oyun.
Her zamanki gibi.
İlk oyunda sen çok kötü oynamıştık <laughs> seni. Orada bir hata oldu. Sen nasıl bilemedin oğlum Orkun Işıtmak'ı? Hiç mi aklına gelmedi?
Vallahi gelmedi ya. Ben ta aram yok YouTube'da.
Murat abi G F diyeceğini biliyordum. Murat abinin de çok yakın arkadaşı aslında kardeşim.
Aynen doğru ama işte hiç ta- sevmediğim bir adam olduğu için Orkun Işıtmak.
Peki bu adam milli takımda iz bıraktın ya. Yani ben Kerem Tunçeri dedikten sonra niye Kerem Tunçeri dedim mesela? Bunu bize açıkla.
Bilmediğim için hocam. Çok net.
Tamam da ben zaten bir ismin olmadığını söyledim.
Aklıma soru gelmedi ki. Yapacak bir şey yok.
Ender Aslan de.
Ben Tunan abinin kazanmasını istedim.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Sen Osman Aga'yı nasıl bilemezsin?
Ha? Hadi bakalım çık çık çık.
Milletin gururu.
Türkiye'de Türkiye'de iz bırakmış bir kişi.
Abi tamam da Osman Aga dediniz.
Tamam.
Peki ben bu adamın gerçek Cezmi Baskın deseydim doğru kabul edecek miydiniz?
Hayır.
Hayır.
Ee?
Osman Aga oğlum direkt. Taksici miyim diye sorman lazım.
Ya az önce Yüce Honos kabul edecek miydin sen?
Oğlum abi bana yüz Yüce Onos vermişler adamlar abi. Ben onu zaten bilemezdim. O ayrı da.
Ve bunu da bilemem. Sıkıntı yok.
Bunu da bilemedim zaten. Ama abi dizi keşke böyle bir Cezmi Baskın deseydiniz bari. Osman Aga demeseydiniz <laughs> keşke de Cezmi Baskın deseydiniz. Sen çok zorlandın.
Benim için kolay bir win.
Ay Cezmi Baskın olduğunu söylesek sanki bilecek gibi konuşuyorlar bir de ya.
Oğlum bilirdim.
Hayır nasıl bileceksin?
Oğlum oyuncu muyum derdim, oyuncuyu derdim.
E tamam işte Osman Gaz oyun.
Ya onu des...
Arkadaşlar bir saniye. Size
Hocam.
Taksici diyecektiniz oğlum, onun içinde anlamıyorsun.
sizin sizin yorum hakkınız geçti. Size yorum hakkı gelince konuşursunuz. Galibim. Galibim, galibim. Her zamanki gibi galibim. Beni yenebilecek arkadaşları aramızda arıyoruz, bekliyoruz.
Konuk ederiz bu arada.
Evet, kesinlikle beni yenebilecek olan buyursun gelsin yensin.
Varsa kendine güvenenler.
E, yendim. Egoistim. Her zamanki gibi. Güzel yendiğimi düşünüyorum. Yani.
İsimlerin yanında çok zor bir isim geldi bana.
Nasıl en kolayı sana geldi ya.
Çocuk ismi basit miydi?
Ya benim ismim
<laughs>
Bu Osman Aga.
basit mi ya?
Osman Aga bir kere benim profil resmim. Açsın baksın WhatsApp'tan.
Pembe saçlı Osman Aga var ya, stickerlarda çıkıyor.
Ben, ben bakarım bu arada.
Yani beyler ben üzgünüm.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Ama ben seni tebrik ederim. Güzel bir oyun oldu. Reco seni de tebrik ederim kardeşim. Böyle Berk artık gel kanka. Şey yani güzel oyun oldu.
Eee WhatsApp.
Senin bilmemene üzüldüm.
Ben o- en çok ben yaklaştım herhalde ya.
Yani güzel gidiyordun.
Sen bir de daha iyi en başta baş
Aynen en
Aynen en baştan ama
yaptın.
başta.
olmadı yani.
Sen oğlum neyse yani görüşürüz arkadaşlar. Üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Kendinize iyi bakın.
Şurada bir yerde.
Bu adam hep bir yerden bir şey çıkartma peşinde ya.
Bu arada Alper Recep Şen'in kanalını arıyorsunuz aşağıda. Abone olabilirsiniz
Kartlarda kart.
Allah aşkına like
Like.
kartlarda, sağda solda her yerde.
atsınlar da U F O'yu yaptıralım onlara da.
<laughs> Harbiden.
Lütfen.
Sen söyle.
Like atın arkadaşlar. Bakın soğukta video çekiyoruz. Şartlar zor.
Berk, Berk'in dizinin altı yok şu anda.
Şartlar sonra.
Evet, şart, zor
Giderken açacağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoya
şartlarda videolar çekiyoruz. Artık elli yüz de bir şey gelsin.
yüz bin like.
altı like bekliyoruz.
Altı like.
<laughs>
<laughs> Tamam, güzel like. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Bay bay.